İyi günler arkadaşlar. Şimdi size pide tarifi vereceğim. Ee, bu benim e, nohut mayasından kalan hamurum. Bunun üzerine e, evde bulunan e, tereyağı yapmıştım. Geçen videomda görmüşsünüzdür. Onun suyunu dökerek yumuşatıyorum. Ilıttım bu suyu. Siz isterseniz normal bir mayalı hamur yapabilirsiniz. Unumuzu da şöyle ölçelim birer bardak. Ben böyle hamur kaldığı zaman azıcık ılık suyla açarak yoğuruyorum. Ben bu hamuru tavada yapacağım için e, yağ koymama, çok fazla bekletmeme gerek yok. Hemen yoğurup yapacağım birazdan. Öncelikle hamurumuzu bir yumuşatalım. Normal katılıkta bir hamur olacak, cıvık olmayacak. Mayalı ol gibi olmayacak. Biraz içine çünkü koyup tavada pişireceğimiz için. Hamurumuz toparlandı. Gördüğünüz gibi biraz sert bir hamur oldu. Bunu biraz dinlendirmeye bırakacağız. İçimizi hazırlayalım. Şu an içini hazırlıyoruz. Hepsi hemen hemen birer kase görüldüğü gibi. Sadece baharatlar farklı. Yağlı kıymamız var. Bir kase yağlı kıyma, dolu dolu bir kase diyelim. Bakın bayağı bir dolu kase. Ee, biz hüyüklü deriz. Bayağı bir çok. Beş tane soğan doğradım ben. Orta boydan biraz büyük. Beş tane soğan var.
Çünkü ben pideyi bol soğanlı yaparım. Soğan çok yakışıyor. Bu da bir kase yine melemenim vardı. Ondan süzdüm. Yine bir kase, dolu dolu bir kase maydanoz. Bir demet hemen hemen. Bakın bayağı çok. İki dal, üç dal değil. Bir dolu demet. Bayağı bir e, biz de acı sevdiğimiz için pul biber ve tuz. Tuzu biraz atıyorum çünkü suyunu süzeceğim sulandıkça. Hamurum tuzsuz. Bunu böyle harmanlıyoruz. Bazı maydanozlar iri olmuş. Olsun biraz. Soğanları e, el blenderında çektim. Robotta çektiğiniz zaman çok sulanıyor. Şu elde çekilen blender e, robotlar var. Hmm, döndürülen, şöyle başı döndürülen. Onlar çok güzel çekiyor. Soğan incecik oluyor. Eğer normal domatesten yapsaydım salça koyardım. Ama benim e, melemenim çok güzeldi. Salça gibiydi. Kıpkırmızı oldu bakın rengini, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Çok güzeldi. O yüzden ben şu an salça katmıyorum. Hemen hemen bir kavanoz melemeni hep döktüm içine. Küçük bir kavanozdu. Yarım kiloluk. Hep ölçülerimi gördünüz. Birer kaseydi. Sadece soğan biraz bayağı bir çoktu. Diğerleri birer kase. Pul biber, tuz. Bezelerimiz mandalinadan biraz, mandalina kadar diyelim. Orta boy bir mandalina kadar hemen hemen. Tavamız bayağı büyük çünkü. Şöyle yapalım. Tavamıza geçsin. Bilmiyorum görünecek miyim?
Tavanın büyüklüğünce bir bezi açtık. Bunu bir kenara alıyoruz. Katlıyoruz. Bir bezi daha alıyoruz. Benim yıllardır yaptığım, neredeyse yirmi yıldır yaptığım bir yöntem. Yani her zaman yapıyorum. Çok güzel oluyor. Birkaç kere fırında denedim. E, kuru oldu. Bunu ister mayalı ister mayasız kabartma tozuyla her şekilde yapabilirsiniz. Yumuşacık yersiniz. Ama fırında bazen hamuru çok güzel yoğurmadığınız zaman kuruyabiliyor. Fırının pişirme süresine bağlı olarak. Ama bu garanti bir yöntem. Emin olun. Şimdi içini koyacağız. Yerken de içine biraz bazen turşu koyuyoruz. Acı biber turşusu veya limon sıkıyoruz. İsteğe bağlı, herkes istediği gibi yiyebilir. Yani bu tarif hiç şaşmaz. Bu ölçü garantidir. Kıyması yağlı olacak. Çünkü pidenin lezzeti yağında. Pişmiyor sananlar olabilir. Hayır, çok güzel pişiyor. Bazı soğanları çekmemiş olur. Silelim. Şimdi öbür hamurumuzu üstüne kapatıyoruz. Kapalı pide. Bak üzerinde. İnanın muhteşem oluyor. Hiç fırında uğraşmaya gerek yok. beş dakikada. Gördüğünüz gibi bayağı da büyük oldu.
Şöyle döndürüyoruz. Hamuru hemen yoğurdum. Çok az bir dinlendirdim. Ilık suyla yoğurdum. Mayaladım. Nohut suyuyla mayaladığım e, mayamdan kalmıştı. Bir beze ayırmıştım. Onu tekrar e, benim tereyağı yaptığım, e, süzdüğüm sudan kalan suyla yoğurdum. Yani siz isterseniz e, yoğurt suyu, normal su, her şeyle yoğurabilirsiniz. Benim vardı. Daha lezzetli oluyor. Hamura büyük bir lezzet katıyor o sular. Biraz bakalım şöyle. Hemen çevirirseniz daha güzel oluyor. Çeviriyoruz. Bu arada nar gibi kızardı. Bilmiyorum gözüküyor mu? Biraz hava karardı. Şu anda hem iftar yemeğimi hazırlıyorum, hem çekim yapıyorum. Bakın nasıl kabarıyor, görüyorsunuz. Hemen yoğurdum. İnanın hiç bekletmedim. Yoğurup içini hazırlayana kadar bekledi diyebilirim. O nohut mayasıyla yaptığım mayayı izleyin. Gerçekten o bir şey değil. Ee, gerçek e, oluyor yani. İnanmamazlık edenler olabilir yani, olmuyor sananlar oluyor. Hala ben o mayayı kullanıyorum şu anda. Bakın tersini de göstereyim tekrar size. Tekrardan alıyorum. Size göstereceğim sıcak sıcak. Şöyle yakınlaştıralım. Gölgem düşebilir. Lambayı yakmak zorunda kaldım.
Alalım. İçini de göstermek istiyorum size. Şu an ben de sizinle görüyorum. Bakın. İçinin düzenini, rengini, kıvamını inşallah görüyorsunuzdur. Tadını. Ya eminim tadını, çünkü yıllardır yaptığım, artık elimiz ustalaştı bu konuda. Bakın. Buraya biber döşeyin, limon sıkın, pul biber atın. Ne isterseniz. Yumuşacık. Hiç fırında pişirmenize gerek yok. İnanın pişiyor. Fırında pişirdiğimden daha güzel oluyor. Bakın. Işıl ışıl soğanları, her şeyi o kadar güzel pişiyor ki tam tadında. Deneyin, göreceksiniz. Afiyet olsun.